Biz buraya gelmeden önce, öğleden önce de Eşme'de Saraycık İlkokulu'na gittik. O da bu sene tamamlanmıştı. İnanın gezmenizi isterim. Harika bir okul. Okullar, mesela ben her gittiğim okulda mutlaka okula uğramaya çalışıyorum. Öğretmen odasına mutlaka öğretmenleri topluyorum, sizin talebiniz var mı diye. Onları gerçekleştiriyoruz. Bugün işte mesela Saraycık'ta o okulu mutlaka görün. 60 kişiye sertifika verdik, belge verdik ya. O kadar mutlu ediyor ki hepsi okulun donatımında kendi öğretmen de cebinden para vermiş, biliyor musunuz? Orada teyzeler var, ben çok duygulandım. İşte şeyinde ne varsa köylü kadın ne olur? 1 milyon liradan fazla para toplamışlar ama okulu nasıl bir okul yapmışlar? Yani okulu devlet yaptı ama o donanımını, bir kütüphanesini, ne bileyim sınıflarını, harika ya, bir görün, mutlaka bir görün.
İç tefrişatı değil mi? Evet. Valla önümüzdeki günlerde bir gidip de niye görelim Saraycık'taki bu okulumuzu.
Görün, görün.
Anadolu insanının kendisine yönelen sıcaklığı karşılıksız bırakmadığının da somut bir örneği.
Kesinlikle.